Ajanska Sanat Kişisel Gelişim Akademisi'nden herkese merhaba. Bugünkü dersimizde fırçaları ve boyaları biraz tanımak istiyoruz. Fırçalarımız çeşitli uçlarda. Yelpaze fırçalar. Yelpaze fırçalarla ışıklandırma, saçla ilgili çalışmalar, ağaç yapımında ve deniz yapımında çok güzel pratik fırçalarımız. Bulut yapımında çok güzel olur bu top fırçalarımız. Geniş yerleri boyamakta bu fırçalarımız ön plana alıyoruz. Spatülle çalışmalar, geniş alanlarda ben spatülle de çalışıyorum arkadaşlar. Spatülün de değişik uçları vardır. Hatta ustaların kullandığından bile var. İnce uçlu fırçaları ince yerlerde kullanıyoruz. Bir de kesik uçlu fırçalarımız var ki kesik uç yazı yazarken nasıl güzel şeyler çıkıyorsa kesik uçlu fırçalarda da çok güzel verim alıyoruz. Bunları kullanırken de ayrı ayrı göreceğiz nerelerde nasıl kullanıldığını. Bir de çok ince uçlu fırçalarımız vardır. Detayları bunlarla yapıyoruz. Bu da olabilir, bu da olabilir. Bir de fırçaların başka özellikleri var. Yuvarlak olanlar sulu boyalarda, su bazlı boyalarda kullanıyoruz. Bir ezik olan fırçaları da, ucu düz olan fırçaları da yağlı boyalarda daha çok kullanıyoruz. Ama sırası geldikçe diğerini diğerinde, diğerini diğerinde kullanabiliriz. Fırça seçiminde fırçalar değişik kıllarla oluyor.
Örneğin Ebru'da at kılı kullanıyoruz. Normalde boyalarda domuz kılı, samur fırça, samur kıllar kullanıyoruz. Samurları daha çok tüy izi bırakmayan düz satırlar oluşturmak istediğimizde kullanıyoruz. Diğer fırçaları, daha farklı sert fırçaları fırça izi bırakabilir. Ben iz bırakmayı seviyorum. İz bırakan şeyleri kullanmayı seviyorum. Ama daha farklı objeler de kullanacağız ileriki seanslarımızda. Fırça alırken yağlı boya fırçasını ağzımıza götürdüğümüzde dümdüz olmasını sağlayacağız. Örneğin bunu fırça seçiyoruz. Eğer fırçayı böyle yapıp baktığımızda dümdüz iz bırakıyorsa o kaliteli fırçadır. Sulu boya fırçası alırken de nokta haline geliyorsa aynı hareketi yapacağız. Nokta haline geliyorsa o da kaliteli bir fırçadır. Seçerken de buna dikkat edeceğiz. Yani önce fırçayı ağzımıza sokacağız. Nokta haline gelecek ya da dümdüz çizgi olacak. Şimdi arkadaşlar tabii fırça tüyü bırakan fırçaları tercih etmiyoruz. Kaliteli olsun istiyoruz. Fırçalarımız ne kadar kaliteliyse o kadar iyi olur. Renklere gelince biz güneş ışığı olmazsa renkli göremeyiz. Güneş ışığının olması gerekiyor. Renkli görebilmemiz için. Güneş ışığı cisimler üzerine yansıyor. Cisimler o renk ışınlarını emiyor. Ama bazı ışınları ememiyor, geri yansıtıyor. İşte o geri gözümüze yansıttığı renk ışınında biz o cismi görüyoruz. Benim kazağım ne olmuş? Bütün renk ışınlarını emmiş, maviyi emememiş, geri yansıtmış. Onun için ben kazağımı mavi görüyorum. Bazen de cisimler bütün renk ışınlarını emiyorlar, geri gözümüze ışın yansımıyor. O zaman biz o cismi karanlık görüyoruz. Ona kara, karanlık ya da siyah diyoruz. Demek ki siyah renk değilmiş, karanlıkmış. Bazen de cisimler bütün renk ışınlarını ememiyor, hepsini geri yansıtıyor. O zaman da biz onu aydınlık görüyoruz. Ona da aydınlık, ak ya da beyaz diyoruz. Aslında Türkçesi aktır. Beyaz sanırım Arapçadır. Onları da daha sonraki derslerimize değineceğim. Türkçe'de renklerin isimlerini verirken somutlaştırıyoruz. Kahve rengi ya da ak gibi ya da karanlık gibi. Turunç, turuncu. Turuncun rengi olduğu için turuncu. Biz somutlaştırıyoruz renkleri. Mürdüm diyoruz. Eriğin rengi. Diğer renk isimleri Türkçe değil arkadaşlar. Türkçe olabilmesi için somutlaştırılmış olur ve daha çok akılda kalıcı olur. Biz Türkçeyi konuşmaya çalışacağız. Şimdi mesela kırmızı değil, al. Al demek daha önemli. Çünkü biz onu oradan biliyoruz. Alın bir anlamı var. Ama kırmızı Türkçe değil. Daha ileriki derslerimde bunları da anlatacağım.
Üç tane ana rengimiz var. Bunlar kırmızı, mavi ve mavi ve sarı. Üç ana rengin karışımından diğer renkleri oluşturuyoruz. Ve o kadar çok renk çeşidi var ki yalnız biz mora kadar olan renkleri gözümüz görüyor. Diğer renklere mor ötesi renkler diyoruz. Hayvanlar siyah beyaz görüyor, renkli göremiyor. Şimdi sarıyla kırmızıyı karıştıralım. Şurada bakalım ne çıkacak. Dur bir dakika. Evet, fırçamı önce bir temizleyeyim. Başka renk karışmasın. Sonra yağ bandım. Bu resim yağı, resim yağı bezir yağı ya da haşhaş yağı olur. Tiner, kokusuz tiner kullanıyorum. Sarıyla kırmızıyı karıştırdım. Ve turuncu elde ettim. Sonra bunu mesela 3 ana rengimiz var dedim. Burada kırmızı, sarı. Peki üçüncü rengimiz nerede? Mavi. O zaman buraya bir mavi sürelim, değil mi? Gökyüzü yapalım. Maviyle. Evet, renklerle kırmızının yanında 3 tane ana rengimiz dedim ve bunu işliyorum. Bakalım neler olacak. Bu mavi ile kırmızıyı karıştırınca ne meydana geliyor? Mor meydana gelir. Mor ne kadar, şöyle söyleyeyim, kırmızı ne kadar çoksa o kadar açık mor olur. Mavisi ne kadar çoksa o kadar koyu mor olur. Demek ki mavi daha koyu bir renk. Kırmızıdan daha koyu. Kırmızı daha açık ve parlak kaçıyor. Kırmızıyı ama mavi fazla koyarsanız ne olur? Tembelliğe iter insanlar. Rahatlığa, adam sendeciliğe iter. Onun için daha dikkatli olmak lazım. Ve guatr hastaları ya da boğazla ilgili rahatsızlıklarda tedavi edici özellikleri vardır. Şimdi üç ana renk ve karışımları hakkında moru konuştum mu? Mor, kırmızıyla mavinin karışımı dedim. Daha çok sanatsal etkinliklerde kullanılır. Sanatçı özelliği olan insanların kullandığı renktir. Kırmızı dinamizm verir ve en canlı parlak renktir. Ve uyarı işaretlerinde ön planda kırmızı kullanılır. Ama geri planlarda kullanılmaz. Geri planlarda daha mavi daha göze çarpar. Onun için mavi kullanılır.
Kırmızı bir de çok çabuk insan çeker ve çok çabuk bıktırdığı için bir de insanlar çok fazla insanlar kırmızıya maruz kaldığında agresif olabilirler. Onun için pek fazla tercih edilmez. Fast foodlarda tercih edilir. Hemen çeker insanı, hemen tez zamanda bıktırır. O yüzden insanlar çabuk kalkmak zorunda kalırlar. Bir de siyah, güneş ışığındaki renklerin neler olduğunu görebilmek için gökkuşağına bakmanız yeterli. Gökkuşağında neler görürüz? Sarı, kırmızı, mavi, turuncu, yeşil gibi 7 renk görürüz. Bunların içinde siyah saymadım. Nedeni belli. Renk değil. Beyaz saymadım. Renk değil. Kahverengiyi de saymadım. Neden saymadım? Bir düşünelim. Şimdi beyaz rengi yazın kullanırız itici olduğu için. Yani ışığını itiyor, barındırmıyor. Işın ısı da verir. Kışın siyah ve koyu renkler kullanmamızın nedeni ışın ısı da verdiği için ısıyı da çekiyoruz ve daha sıcak tuttuğu için. Ama günümüzde her şeyle ısındığımız için her şeyde kullanıyoruz. Beyaz kış günü giyebiliyoruz. Değil mi? Kahverengi, deminki soruma cevap düşündünüz mü bilmiyorum. Söyleyeyim. Üç ana renk karıştırırsanız kahverengiyi bulursunuz. Kahverengide bütün renkler vardır. Yani bütün renklerin karışımı kahverengi oluşturur. O yüzden gökkuşağında yoktur. Ve kahverengi bütün renkleri tamamlayıcı özelliği vardır. Şimdi bir de sıcak ve soğuk renkler diye ayırıyoruz ama buna geçmeden önce ben burada beyaza ihtiyaç hissettim. Beyazla siyahı anlattım. Valör diye bir olayımız var. Buna değineyim. Valör bir rengin ışık ve gölgede almış olduğu değerdir. Işıkta daha canlı ve parlak görünür, gölgede daha koyu ve mat görünür. Örneğin benim kazağımın buraları ışık almadığı için daha koyu ve mat görünüyor. Halbuki aynı mavi ama burası daha ışık görünüyor. Bunu beyazla ve siyah kullanarak yaparız ama siyahı ben genellikle kullanmıyorum. İki zıt rengi bir arada kullanırsam istediğim koyuluğu elde ediyorum. Örneğin kırmızıyla yeşili kullanırsam bir arada istediğim koyulukta renk elde ediyorum. Siyah kullanmama gerek kalmıyor. Çok rahatım. Siyah beyaz filmlerde renk görmüyoruz. Nedeni renk olmayışı. Renkli filmlerde de aslında biz siyah beyaz görmüyoruz. Renk tonlarını görüyoruz. Onun için ben beyaza ihtiyaç hissettim. Çünkü maviyi açmak istiyorum. Azıcık maviye beyaz katacağım ve bazı yerlerde gökyüzü yapacağım, açacağım.
Bu onun valörü oluyor şimdi. Bu düz fırça, demin bahsettim. Düz fırça. Bunu şöyle de yapabilirim. Yuvarlak fırçayla daha rahat yapabilirim. Genellikle gökyüzünde yuvarlak fırçalar, bu da kullanılır, o da kullanılır. Eliniz nasıl rahat ediyorsa. Ben kendi ellerimle de yapıyorum ama siz o kötü alışkanlıkları edinmeyin arkadaşlar. Fırça kullanmaya gayret edin. Ben ellerimle de resim yapıyorum yani. Yuvarlak fırça daha güzel oluyor tabii. Bir de renklerin birbirine derinlik vermesi için boyutlu çalışmanız gerekiyor. Yani buraya ben beyazı vurdum. Burada koyu renk olması gerekiyor ki şurada yeniden üst üste vurunca ne olacak? Burada bir derinlik oluşacak. Bu da çok güzel bir anlam katacak resmimize. Katıyor değil mi arkadaşlar? Tam sarı. Bir de mavi. Yeşilimi gördünüz mü arkadaşlar? Ben bununla şimdi şurada çiçek sapları yapacağım. Daha kalın fırçayla yaparsam kalın yerleri kalın uçlu fırçayla, ince yerleri ince uçlu fırçayla yapabilirim. Daha da iyi olsun diye bunu aldım. Demek ki yeşilin de tonları var. Hangi ton maviyle birleştirdik, hangi ton sarıyla birleştirdiksek ona göre tonları da yeşilin ve mavinin karışıyor. Şimdi bunların üzerine diğer ara renklerle çiçekler yapalım. Yeşil renk insana huzur, rahatlık, gençlik verir. Yani tazelik verir. Mutfakta kullanırsa çok daha iyi olur. Çünkü mide tedavilerinde de kullanılıyor. Ama mavi mutfakta iştah kapatıcı, en iştah kapatıcı renktir. İnsan yemeği bırakır. Mavi daha çok yatak odalarında kullanırsa, öğrencilerin çalışmak istediği ortamlarda kullanırsa daha iyi olur. Sarı da hareket verir. En parlak, en canlı renktir, en açık renktir. Ama sarı ikilem taşır. Koyu sarı rahatsız eder, karartır, iç karartır. Açık sarı insanı rahatlatır. Şimdi turuncu sarıyla kırmızının kullanımından oluşur. Ben turuncularla resim yapmak istiyorum şimdi. Çiçekler yapalım turuncularla arasına, değil mi arkadaşlar?
Turuncu dışa dönüklük, heyecan, mutluluk, bir de ilgi çekmeyi anlatır. İlgi çeker. Çiçekler yaptık küçük küçük. Peki turuncunun zıttı nedir? Zıt renkleri anlatayım arkadaşlar. Zıt renkler iki ana rengi karıştırarak bir ara renk çıkartıyoruz. Mesela turuncuyu sarıyla kırmızının karışımı yaptık. Karışıma hangi ana renk girmedi? Mavi girmedi. O zaman turuncuyla mavi zıt. Demek ki turuncu renkleri mavinin yanında kullanırsam daha ilgi çekecek. Şu gökyüzüne azıcık uzansın turuncu. Gördünüz mü arkadaşlar? İyi ki uzatmışız. Ya da bu turuncunun içine mavi tohumlar ekelim. Tohumları da neyle ekelim? Küçük yelpaze fırçayla ucuyla daha güzel yapabilirim. Ucunu aldım. Bundan çok güzel çam ağaçları da yapılır bu fırçayla. Gördünüz mü? Tamamen ortaya çıktı. Evet. Mor kullanayım biraz. Mor neyle karışımıydı? Kırmızıyla mavinin karışımından mor elde ediyoruz. Gelincik tarlasındasın, pardon, yemyeşil ekin tarlasındasınız. Her tarafa bakıyorsunuz yemyeşil. Ama uzakta bir iki tane kırmızı gelincik görüyorsunuz. Hangisi ilginizi çeker? Kırmızı gelincikler çeker tabii. Yeşil ekin tarlası çekmez. Çok çok olduğu halde. Örneğin canlı parlak sarı görmek istiyorsunuz. Bu neyin yanında kullanırsınız? Morun yanında çok az miktarda kullanırsınız. Şimdi ben ana renkler dedim, ara renkler dedim. Ara renkleri nasıl bulduğumu anlattım. Peki moru nasıl, pardon kırmızıyı nasıl buluyoruz? Bunu düşünelim ben bu çiçeğimi yaparken. Mor, kırmızıyı nasıl bulacağız? Buna bir de açıklık katalım. Niye? Açıklık katarsak daha da bizi cezbedeceğine inanıyorum ben. Açık tonlarda ilham ve güven veriyor. Mavi de güven verir insanlara. Siyah matemi anlatır diyoruz. Bazı yerlerde iktidarı anlatır arkadaşlar. İktidar sahibi olmaya meraklı kişiler mesela koyu renk kullanır. Koyu renk arabası vardır. Bir düşünün. Ayrıca teslimiyeti de anlatır siyah. Rahipler siyah giyer. Daha teslimiyetçi olduğu için. Başka? Beyaz asaleti anlatır, aydınlığı anlatır ama bazı yerlerde beyaz, mesela Çin'de beyaz ölümü anlatır. Japonya'da, Çin, uzak doğu ülkelerinde. Demek ki ülke ülkede değişebiliyor bazı şeyler.
Ben morun içine biraz sarı katacağım. Bak nasıl görünüyor. Evet, çağırıyor mu arkadaşlar? Ana renkleri anlattım, ara renkleri anlattım. Zıt renkleri anlattım. Zıt renklerin kullanımı makyajda çok, özellikle kıyafetlerinizde erkek olsun bayan olsun çok önemli. Dikkat edin arkadaşlar. İlgi çekme. Resimlerimizde ilgi çekmesini istediğimiz yerlere zıt renkleri kullanacağız. Birini az, birini çok daha kullanacağız. Bir de arkadaşlar sıcak soğuk renkleri anlatmadım ben. Sıcak renkler sıcak şeylerin renkleridir. Soğuk renkler soğuk şeylerin renkleridir. Sıcak renkler nelerdir? Güneş, ateş, kan, şarap, değil mi? Bunlar sıcak renklerdir. Kırmızı, turuncu ve sarı. Soğuk renkler soğuk şeylerin renkleridir. Bunlar nedir? Mavi, mor, mor kırmızı az olan mor. Bir de yeşil. Yeşil, mavi, mor. Neyin renkleridir bunlar? Suyun, havanın, gökyüzünün renkleridir. En çok maviyle temas ederiz değil mi? Gökyüzü. Gökyüzü ne renkse su aynı renktir. Su ne renkse gökyüzü aynı renktir. Gökyüzünün rengini alır. Su uzaklık verir bize. Sükunet verir. Geri planda kullanılır. Çünkü renkler, bir de renk perspektifi vardır. Buna da değinim bari. Renkler yakınlaştıkça daha canlı ve daha parlaktır. Uzaklaştıkça aramıza bir de hava katmanı girer. Niye? Suya bakın, havaya bakın. Uzaktan mavidir. Çok uzaklarda masmavi lacivert olur. Daha yoğun arttıkça havanın da yakınlaştıkça yeşilleşir. Elini alınca renksizleşir. O yüzden uzaktaki bir şekilde benim aramdaki renge bir mavi hava katmanı da katmak zorundayız. Manzara resimlerinde kullanırken lazım olacak. Diyelim ki şuralara turuncular katacağım. Azıcık da beyaz. Daha parlak olsun diye beyaz kullandım. Şuralara. Bunu bir de küçük fırçayla yaparsam daha da tatlı olacağını biliyorum. Şimdi sarı mesela. Şurada sarılar koyalım. Bunlar da çiçek hissi vermek için. Bir de buna ne ekleyelim? Buraya biraz sarıyı açalım.
Evet arkadaşlar, bu resmi hepinizin yapmak isteyeceğini biliyorum ve bekliyorum sizden. Yine sorularınız varsa bir dahaki dersi alabilirim. Bana soru da sorun. Morun yanında özellikle sarı çok tatlı görünecek. Hepinize güzel resim yapmalar, renkli yaşamlar diliyorum arkadaşlar. Ajans Galatasaray'a teşekkür ediyorum.